Güzel oldu. E, rövanşı da vermedik Monaco'ya. İlk maçta kaybettik. Yani orada şu Maxi Gomez atılmasaydı da neyse artık.
Evet.
Geçti. Ama biz bu gruptan çıkacağız. Görüntü o. Trabzon adına hocam.
Bence, bence de.
Beğendin mi takımı?
Bence de. Bence de çok, çok iyiydi. Yani bir tek şey var. Şimdi evvelsi gün son maçta bu şeyi çok beğendim. Ee, stoperi. Trabzonspor'un stoperini.
Hugo.
He? Evet.
Bartra'yı mı Hugo?
Vitor Hugo ya.
Hı.
Vitor oynar ama bir dakika bu maçta oynar.
Hocam zaten <laughs> yani o tartışmasız bir oyuncu ya.
Hayır, çok kötü oynuyordu. Çok kötü oynuyordu. Ama geçen evet geçen maç var ya müthiş oynadı.
Bu maçta sonradan aldı.
Dedim ki ya helal olsun yani. Şeyini eski formuna döndü. Bir baktım bu maç oynamıyor. Hüseyin sahada. Stoperler yok. Allah Allah dedim ya. Tam bu formdayken ne oldu dedim yani. Bak, sonra bir baktım hemen ikinci yarı aldı. Hüseyin de fena oynamadı. İlk defa beğendim çocuğu. Allah var şimdi.
Yani fena oynamadı.
Vallahi oynamadı.
Ben ben bir tweet attım.
Vallahi.
Ya zaten bu kadar riskli bir seçim olmaz ama hocam ya. En hayati maçta sağ bek oynatıyorsun bir de yani.
Ya işte ben. Evet.
Çok risk çocuk.
Ama iyi de oynadı ha çocuk.
Ha iyi oynadı çocuk ama çok.
Vallahi nasıl diye ya Vitor Hugo'nun bak şimdi bir, bir evvelki maçı ben Vitor Hugo'yu çok takip ettim. Geçen sene şeyden sonra bir goller yedirdi. Penaltılar onlar bunlar. Takımı yani oynadı, düşüşteki en büyük sebeplerden bir tanesi oydu. Hamşik de kötü oynadı. Sakatlıktan çıkan şey de kötü oynadı. Yani onlar ama Vitor Hugo şeyin bel kemiğiydi. Tamam mı? Şimdi geçen maç var ya müthiş oynadı ya. Müthiş oynadı lig maçında. Bir baktım burada yok. Allah Allah diyorum ya. Olacak şey değil ya.
İnanılır gibi değil değil mi?
Nasıl kesti bunu da Hüseyin'i koydu. Bir baktım ya, baktım Hüseyin fena oynamıyor. Yani genç çocuk falan Allah Allah dedim. Bir de stoper o değil mi? Esas stoper mevkiydi.
Hüseyin
Türkmen'i diyor.
Tabii.
Tabii tabii.
tabii stoper. Sağ stoper.
Şimdi sağa giriyor, oyuna giriyor falan filan. Sonra baktım koydu tak golü attı. Ya zaten bak duran toplara bakın. Gol olsun olmasın bütün kafaları bu vuruyor arkadaş. Vitor Hugo vuruyor. Hatta şey dedim. Şimdi Vitor Hugo'nun da sefilleri var ya. Sefilleri oynuyordu dedim, tamam mı? <laughs> Kitabı. Ama dedim son maç müthiş oynamaya başladı. Tamam mı? Yani <laughs> kim de dedik sefillerin de şeyi varmış, dizisi varmış galiba. Seyrettik mi artık romanı okuyoruz. Unuttuk.
Eskiden öyle okuyorduk hocam.
Dedi, neyse ondan sonra şimdi dedim ya öyle öyle tam tam örnek yani dedi ki işte sefilleri oynuyordu, şimdi müthiş oynamaya başladı.
Şimdi diz, diziye çeviriyorlar. Jean Valjean, Jean Valjean. <laughs>
Bu maçta kesince aklım sırrı vermedi yani. Niye oynatmadı falan. Şimdi değişiklikleri çok iyi yaptı.
Zamanında yaptı.
Ya zamanında iyi yaptı mesela. Şeyi Siovipis'i aldı. Ne, ne bileyim Hamşik'i çıkarttı bilmem ne. Yani var ya harika değişiklikler yaptı. Şeyi kutluyorum hocayı. Ee, bravo ama niye Vitor Hugo'yu ilk baştan oynatmadı?
Tam konsantreydi hoca da.
Onu ben ve Orhan'ı arayıp soracağım Orhan Akı. Merak ettim yani.
Hmm, soralım onu. Soralım.
Soracağım yani. Niye acaba ilk bir şeyde oynatmadım? Bir şey çünkü geçen maç ya geçen maç var ya her tarafta oydu ya. Kimle oynadı bunlar geçen lig maçını ya?
Şey Kasımpaşa.
Kasımpaşa ile sıfır sıfır biten maç.
Kasım ama hep ya olmasa var ya eyvah eyvah.
Yani müthiş oynadı. Yani şunu söyleyeyim.
Bence Beşiktaş maçı da nefes keser hocam ya.
Ya diyorum iyi olacak. Ya sana bir şey söyleyeyim. Bilet, bilet millet yok.
Güzel maç olur.
Her taraf, herkes şeyi.
Kapalı gişe ya. Mümkün değil, bilet yok ya.
Zaten Trabzonspor taraftarını almıyorlar hocam. Zaten öyle bir karar almışlar. Onu da çok anlamakta zorluk çekiyorum. Yani gerçekten
Ama şöyle bir şey söyleyeyim be Haldun. Şimdi benim kombinem var. Hepsini sattım. Ben, kim nereye oturacak yani?
Almıyorlar artık ya.
E, kombinem var benim. Benim kombinem varken Beşiktaşlıyım diyelim. Öyle mi?
Beşiktaşlısın, Beşiktaş gidebiliyorsun.
E, yer yoksa nereye alacak sen Trabzon'dan?
Yer yoksa nasıl gidecek abi?
Ne?
Kaç bin kişi? Ya şimdi var ya bu maça var ya İstanbul'dan Trabzon'a kaç kişi gitti biliyor musun?
Hocam maç Hocam maç
Tanıdığım arkadaşlarım.
Ha, bilet için diyor Haldun abi.
yok yok ya maç İstanbul'da hocam.
Tamam onu diyorum ya.
Trabzon'dan şey buradan bir yere gidecek hali yok. Beşiktaş taraftarı kom.
Ya burada Trabzon'u bıraksan on bin kişi gelir maça.
Ha o hocam onun oranı var.
yirmi bin kişi gelir. E yer ne olacak? Ben benim kombinam var Beşiktaşlıyım mesela.
Hocam onun oranı var. Oran var. Yüzde beş oranı alacak. Nasıl almıyorsun ya? Hocam şöyle bir şey söyleyeyim ya. Bu kadar politik e, sıkıntı yaşadığımız bir Güney Kıbrıs'ta altı yüz elli tane Fenerbahçe taraftarı maç izledi hocam ya. Yapma gözünü seveyim. O bu ya bu olacak bir şey değil ya.
Peki ya bir şey peki bir şey söyleyeceğim sana.
Ya ben her taraf için söylüyorum.
Ya görmedim ya geçenlerde ya bıçaklar, kılıçlar, döner bıçaklarıydı ya.
Şimdi bu Beşiktaş taraftarı e, e, o, hocam tedbirini alacaksın ya.
Olmaz arkadaş.
Sen yani biz tedbir ha tedbir almamak için şey mi yapacağız?
Neyse. Peki bir şey
Şimdi ne olacak hocam? Gidemeyecek biliyorsun değil mi?
Kim?
Beşiktaş taraftarı Kadıköy'e de gidemeyecek. Beşiktaş taraftarı Trabzon'a da gidemeyecek.
bir şey bir şey söyleyeceğim.
Niye gitmesin hocam?
Galatasaray da gidemiyor.
Ya bir şey söyleyeceğim. Bir de,
Yok Galatasaray gidiyor.
Yok.
Galatasaray'ı
ya bir dakika ama
Hayır hayır şeye,
aldı Trabzon.
peki bak iki, iki tane soru soruyorum sana.
İstanbul'daki maçlarda.
Çok zor değil. Tamam mı? Evet.
Sor hocam.
Sen bana soruyorsun.
Zor, istersen zorunu sor hocam.
<laughs>
Fark etmez.
Şimdi bak bir tanesi Fenerbahçe.
Çalıştık biz.
Ya ben Fenerbahçe dolduruyor mu tribünü? Dolduruyor. Şu anda Beşiktaş'ı biletli sor bakayım bir tane var mı? E ben şimdi Beşiktaşlıyım. Kendi sahamda maç izleyeceğime e ya şeyden yüzde beş diyelim ki beş bin kişi geliyor. Olmaz arkadaş. Ben seyredeceğim orada ya. Ben Beşiktaşlıyım. Atıyorum yani.
Seyretmeyeceksin hocam.
Yok ya Allah Allah.
Yok öyle bir şey.
Trabzon'u gelip seyredecek veya Fenerbahçeli gelip seyredecek
Yok öyle bir şey hocam.
İşte o
veya
Bu, bu UEFA kuralı hocam.
mantıkta diyor.
Diyor ki yüzde beş deplasman takımına yer vereceksin diyor.
ya bıraksın U E F A'yı ya. Olmaz. Ben kabul etmem. Peki ikinci soru.
Evet.
Bu böyle.
İkinci soru.
Yani deplasman takımı niye?
İkinci soru. Ya o şeydir arkadaş. U E F A yani Şampiyonlar Ligi, Avrupa Kupalarındadır.
Değil hocam, bizde de öyle.
O neyse. Peki Almanya'da iki sene, üç senesinin şeyleri satılıyor biliyor musun?
Evet.
Kombineleri.
Ama yok hocam, yok öyle değil.
Yok yer yok. Yer yok yani. Alamıyor.
Öyle değil.
Nasıl?
Deplasman tribününe e, belli bir bölümü ayırıyorlar oraya gelmek üzere. Kom, yani Dortmund diyelim ki yetmiş bin değil mi hocam? Tamam.
Ayırır.
yetmiş bin.
Yirmi.
üç bin beş yüz kişilik yeri ayırıyor. Öyle hepsini birden veremiyor yani.
Tamam. Bir, tamam bir dakika şimdi.
He.
Ben de Dortmundluyum.
Evet.
Tamam mı?
Tamam.
Sıra bana geldi arkadaş.
Evet.
üç bin beş yüz kişi rakip aldı. Ben gidemiyorum. üç sene, dört sene bekledim.
Gidemezsin hocam. Hocam zaten bak hocam bak hocam
Allah Allah ya.
Maalesef hocam, maalesef.
hukuk okuyor. Ben ben fen bölümü mezunuyum.
E tamam. Kabul.
Onun için ben hocama müdahale edeceğim.
Ya işte bir dakika.
Hocam altmış yedi bin beş yüz satıyor zaten.
Bir dakika ya.
Kombine yok başka.
Bir dakika.
Yani yetmiş bin satmıyor.
Bu kanunları, kuralları kim koyuyor abicim?
Hocam bir şey söylüyorum bak.
Bir dakika tamam. Kim koyuyor?
Ya ben bir şey söylüyorum sana hocam.
Ya sen koymuyor. Bir dakika kim koyuyor bunu?
Türbün yetmiş bin kişilik değil mi? Sen diyorsun ya gideceğim nasıl UEFA koyuyor.
Ya tamam kim koyuyor bunu?
Bizim Hayır, o...
UEFA'da bozar abi, bu kadar basit.
Hocam başka bir şey söylüyorum. Sen yan, gerçekten anlamakta zorluk çektin, söyleyeyim.
Niye? Ya boz...
yetmiş bin vermiyor e, kombine.
Versin, ben de diyorum ki değiştirdim şeyleri.
Satmıyor. E, niye?
Değiş sana ne ya?
Kaan, kural.
Ben koymadım mı bunu?
Ya hocam bak şimdi eğer bunu konuş bunu bunu konuşursak değiştiremez.
Ben de değiştiriyorum arkadaş. Yok diyorum arkadaş üç bin beş yüzü de alın Dortmund'lu. Ya değiştirir mi? Sana ne?
Bu, bunu konuşursak çok derin konular var.
Niye değiş? Ya niye değiştirmesin?
Futbol endüstrisi, futbol endüstrisi, futbol bir endüstri.
Ya. Ya. E ne oldu şimdi burada bizde, bizde yok da şimdi ne oluyor?
Yani ne yapacak biliyor musun? Bir dakika hocam dinle o zaman.
O önemli ama bak hocam.
Frank Frankfurt'tan kalkacağım ben, Dortmund'a gideceğim. Köln'den kalkacağım, Dortmund'a gideceğim. O ulaşım için para harcayacağım. Orada maç bileti parası harcayacağım. Orada yemek yiyeceğim. Orada forma alacağım. Endüstri bu hocam. Bu endüstriyi öldüremezsin. Öldürme hakkın yok.
Ne öldürmez ya? Zaten benim taraftarım alıyor.
Hayır hocam, sen senin taraftarın orada yaşıyor.
Zaten.
Ulaşım mı yapıyor hocam?
Ya ne Allah Allah.
Ulaşım mı yapıyor?
Ya oradan al gelecek endüstri nedir ya? üç bin beş yüz kişi ya.
O zaman ta, o, öyle bakıyorsan hocam sen o üç bin beş yüz kişi ne demek biliyor musun hocam?
Yapma gözünü seveyim. Ben ben, ben üç bin beş yüz kişi beddua ediyor. Sana bir şey söyleyeyim mi orada?
Ortalama hocam o
Velhasıl kelam, velhasıl
UEFA'ya. Ha?
hocam üç bin beş yüz kişi orada günde iki yüz euro bıraksa paraya bak hocam ve on beş günde bir bu parayı bırakacaklar.
kelam.
Ama sana diyorsun, sen diyorsun ki bırakmasın benim oyuncu şey benim taraftarım gelsin. E böyle bir şey böyle bir şey yok hocam.
Onlar da harcıyor. Almanya'da, İngiltere'de bilmiyor musun ya? Sabahtan başlıyorlar restoranlara, şuraya, buraya, bütün aileler akşama kadar gününü geçiriyorlar ya. O...
Velhasıl kelam.
Ben şunu söylüyorum. Hocam hocam kabul eder etmez.
Seyirci yok yani.
O ayrı bir konu. Ben böyle bir şey olması mümkün değil.
E ne olacak şimdi Kadıköy'deki buraya para mı bırakacak? <laughs> Yani buradaki Trabzon'dan gelmeyecek, İstanbul'daki gelecek.
Hocam ben niye takımımı seyretmeyeyim?
Ya statta izle.
Ben niye seyretmeyeyim?
E doğru işte, ben de onu söylüyorum.
E ben niye seyretmeyeyim?
Ya ben Beşiktaşlıyım, ben takımımı niye seyretmeyeceğim?
Tamam sen Beşiktaşlısın zaten, Beşiktaşlı'nın verdiği kadar kombine alabiliyorsun.
Sen de git evinde seyret. Yok ya Allah Allah.
Fazlasını alamıyorsun. Yok hocam yok diyorum hesabı.
İşte ya dışarıda kaldık.
Ay Allah'ım yarabbim.
Allah Allah.
Hocam sen bak kırk bin kişi mi türbün? O kırk bin kişinin iki bin kişisi yüzde beşi iki bin kişisini veremiyor. otuz sekiz bin kombine satıyor.
Ya biliyorum veremiyorum. Ne bir dakika. E, o iki bin kişi.
Tamam
Ya satamıyor mu?
Bir dakika.
veremiyor ama niye diyor.
E tamam veremez diyorum işte.
Bir dakika şimdi. Bu iki bin kişi nereden geliyor? Trabzon'dan mı geliyor? Buradan geliyor. Trabzon'dakileri zaten yok. Burada var elli bin, yüz bin, beş yüz bin Trabzonlu ya.
İşte ona bakmıyor ki abi.
E buradaki hani masraf diyorsun yani bilet şu bu falan. Buradakiler gelecek yani.
Ya bu söylediğim senin farklı bir şey. Kim kalk, kalktı e, Trabzon'dan geldi gelmedi diyorsun buraya.
Gelemez. Ya nereden gelecek? Buradaki Trabzonlara yetmez ya sen.
Ha, işte,
Şimdi var ya buraya baksan var ya hocam hocam diyorlardı.
peki hocam o zaman şey yapacak mesela Giresunspor Beşiktaş maçı var.
Neler yazıyorlardı.
<coughs> Giresunspor diyecek ki almıyorum Beşiktaş taraftarını. Kaç tane Giresun'la Beşiktaş'la gidecekti biliyor musun? Almıyorum dediği gün o onların hepsi gitmiyor. Gidemiyorlar.
Ya, beş bak.
E bak gördün mü hocam, şehre orada gideceksin,
Bir şey söyleme.
O
şehirden fındık alacaksın, çay alacaksın, e işte yemek yiyeceksin, restoranlarında pide yiyeceksin.
Sen Giresunlu ya şimdi o para kazanacak ya.
E ne oldu hocam?
misal canım Ankara içinde Trabzon.
Sadece Giresun değil.
Ya neyse.
Ankara için de öyle hocam.
Şu
Ya ya
Sivas için de öyle.
sen temelden
Otellerde kalacaksın.
bak orada bir şey söyleyeyim.
olayın emniyet tarafı da var ama tabii be abi
Giresun
E işte zaten
yani.
<coughs> bak şehir takımlarında o kadar taraftar gelmiyor zaten.
mesele bu. Benim
Bir yer oluyor, bir şey oluyor yani. Ben sana yani Giresun'da tam bak bakıyorum yani tam dolduramıyorsun.
E o zaman sen yasaklayınca hepsi gelmeyecek hocam. Orada gelmiyor. Yani şey mi diyeceksin? Giresun'a giderseniz gidin ama Beşiktaş'a giderseniz gitmeyin. E <laughs> olmaz hocam böyle.
Abi öyle. Öyle.
Bu işi.
Anadolu takımlarına yardım amacıyla doğru.
Hocam bu bunun hiçbir şekilde bir mantığı yok. Onu söyleyeyim. Bu bir benim kişisel kanaatim.
Ya
Deplasman hikayeleri vardır, senaryoları vardır. Çocuklar giderler, gençler deplasmanlarda orada anılarını anlatırlar vesaire. Ya böyle bir şey yok.
ne yiyecekler?
Geldi.
Bir dakika. Giresun'da ne yiyecekler onu söyle sen şimdi.
Örneği söylüyorum hocam. Örneği söylüyorum şimdi.
Giresun'da ne yiyecekler onu söyle.
Hocam şimdi bir şey söylüyorum.
Pide mi?
Bir dakika, pide yiyecekler tabii de e, yiyecekleri söylerim.
Pide.
Sakarca yiyecekler şey olursa yani.
Sakarca.
O ne ya?
Hocam a, o, onu anlatırım sana.
Muhteşem Sakarca otu hocam.
Beşiktaş'la, şey Beşiktaş değil, Trabzonspor'la Fenerbahçe finale çıktılar. Çıktılar finale. U E F A'da. Ne yapacağız hocam?
Hmm.
Ne yapacağız bana bir söyler misin?
Mecbur alacaklar abi yani.
Nasıl? O final.
Ya da yarı final. Ne olacak?
Ya inşallah finale çıksınlar da.
Bölecekler stadı, alacaklar.
Ha yani ne yapacağız hocam?
Abi o yarı yarıya bölecek o zaman ya.
Ya hocam işte yani olmaz hocam, olmaz.
Sen ama ne ya inşallah olsun ya.
Olmaz.
Ya o zaten yarı yarıya olur yani.
Hocam bu bu yaklaşım tamamen hatalı bir yaklaşımdır. Onu söyleyeyim. Bunu destekleme lütfen. Ee, her, deplasman tribününe deplasman seyircisi gelsin.